Hepinize merhaba dostlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Valorant'tayız. Valorant'ta bir şey göstereceğim sizlere. Aim'inizi deli gibi geliştirecek bir şekilde. Nasıl aim'inizi geliştirirsiniz, nasıl profesyonel bir aim'i, neredeyse profesyonel diyeyim yani. O tarz bir aim'iniz olacak, onu göstereceğim. İlk abi gelin abi şunları falan vurun, ne bileyim. Onları sprey atın, botları vurun. Burada gelin ilk botları vurun abi. İlk kolunuzu, evet böyle değil tabi. Kolunuzu gelin botlara alıştırın. Buradan F üçe basın arkadaşlar. Sonra şöyle, evet, bunları açık yapıyoruz falan. Burada orta yapın. Burada e, şeyler var zaten. Yanına gidebiliyor, atıyorum. Bu botu mesela yana gitti. Bak böyle. Bunlar da çalışın abi. Adam gideceği mesela bak ben mal gibiyim şu an mesela. Hiç ısınık değilim, direkt açtım videoyu. Bunu gösteriyorum sizlere. Sprey atın yani, ne bileyim botun gittiği yöne doğru sprey atın. Spreyinizi bittikten sonra bunları kapatalım. Tamam. Heh. Evet. Valorant'ta işimiz bitecek. Burada birazcık e, böyle hareket edin yapın. Botları vurun. Benim şu an aim'im gerçekten kötü çünkü bayağıdır hem ne Valorant oynuyorum ne de e, şeyim. Dışarıdan yeni geldim, buz kesmiş ellerim. O şekilde oynuyorum. Burada botları vurduk. Bitti işimiz değil mi? Ay ayarları geliyorsunuz. E S C'den genele geliyorsunuz. Burada fare hedefleme var. Hassasiyetimiz. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. C T L C yaparak kopyalıyorsunuz. Sonra oyundan çıkabiliriz artık. Oyunda bir işimiz kalmadı. Evet, oyundan çıktık. Masaüstüne geldik. Gördüğünüz gibi şimdi Steam'e giriyorsunuz arkadaşlar. Bu program Steam'de. Büyütüyoruz. Öne çıkanlara geliyoruz. Buraya Aim Lab yazıyorsunuz. Zaten ücretsiz bir program, bayağı hayvan gibi işe yarıyor. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Beleş olduğu için indiriyorsunuz. İndirdikten sonra programı açabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi programımız açıldı. İlk önce sizden giriş yapmanızı isteyecek. Hesap açacaksınız. Hesap açtıktan sonra e, geliyorsunuz buraya. Burada arkadaşlar eğitime geliyorsunuz. Size önereceğim birkaç mod var. Bunları yapmanız çok önemli. Bakın burada favori eklediklerim benim en sevdiğim modlar. Bunlar mesela hepsini gösterelim sizlere. Bu hassasiyetinizi tutma. Adamın kafasına ya da vücudunda hassasiyeti tutma. Bunu genelde oynuyorum ben. Buna girelim mesela. Buradan silahını seçin. Şimdi susturuculu olsun ya da ben direkt şunun dokuz milimetreyi alalım. Oyna diyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki çıkan topçukları vuruyorsunuz, topları vuruyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar yüklendi. Geldik. Hemen E S C'ye basıyorsunuz. Seçeneklere geliyoruz. Valorant'a kopyaladığımız hassasiyeti buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra burada en yukarıda kontroller bölümünde oyun ayarlarında oyun profili var. Oyun profilini Valorant'a seçiyorsunuz. Burada çoğu F P S oyunu var zaten. Valorant seçtik. Hassasiyetimizi yaptık. Okey arkadaşlar. Bu da da tamam. Hop kankam buradan değişiklikleri kaydet diyorsun. Tamam basıyorsun, geri geliyorsun. Nişangahını da ayarlayabilirsin. İster nişangahını yapabilirsin, istersen de farklı bir nişangahın varsa onu yükleyebilirsin. Benim nişangahlarım böyle.
Daha sonra arkadaşlar E S C'ye basıp geliyoruz. Bu oyunumuz başlıyor. Burada karşınıza gelen bu botları vuruyorsunuz. Bu gerçekten aim'inizi bayağı geliştiriyor. Hem aim'iniz olsun hem de adamı atıyorum. Adam burada hop bir anda buraya çevirebiliyorsunuz. Bunu böyle günde bir, bir saat yapsanız çok iyi olur. Ya tabi e, o kadar kasmanıza gerek yok. Atıyorum bunu on beş yirmi dakika yapın. Sonra birazdan göstereceğim moda girin. Ona böyle biraz yapın. Ben şu an çok iyi değilim. Çünkü dediğim gibi dışarıdan geldim. Ellerim buz kesti. Direkt bunu sizlere göstermek istedim. Çoğu e-sporcu kullanıyor arkadaşlar bu programı. Gerçekten de işe de yarıyor yani. Yaramıyor demeyeceğim. Yalan yok. Buraya gelip vuruyorsunuz abi bunları. Bu bitti. Buradan menüye dönüyoruz. Atıyorum yani ben de bitmedi. Siz bitirin tabii ki onun. altmış saniye bir süresi var. altmış saniye boyunca onu oynayın. Burada mesela nihai var. Mod nihai. Bu da nihai. Bu da doğruluk. Hemen buna girelim. Çalışmıyor. Oyunu diyoruz. Evet. Bak şu an hiçbir şey yok. Birazdan çıkacak. Bunu aim'inizi o topun üstüne tutacaksınız. Bakın gelsin top. Bakın burada tutacaksınız bu aim'inizi. Biraz zor bu. Bunu yapamayabilirsiniz o kadar hemen. Ben dediğim gibi dışarıdan geldim arkadaşlar. Mousepad'inize yer bile kalmıyor bazen. Çok fazla sağa sola gidiyor çünkü. Bunu da yaptık. Ben direkt seri seri gösteriyorum. Canınız sıkılmasın diye. Hemen bir tane daha gösteriyorum sizlere. Ha bu arada arkadaşlar buradan gelip atölyeye tıklıyorsunuz. Atölyenin tümüne gelin. Burada Valorant'la alakalı şeylerle bunları da yapabilirsiniz. Mesela benim indirdiklerim var burada Valorant'la alakalı. Aim'dir, her şey var. Eğitime giriyoruz tekrardan arkadaşlar. Şimdi burada da performansımızı arttıracağız. Yani bir anda sağ soldan çıkacak mesela gösterelim. Bunun süresi vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bunu bakalım hemen. Vuramazsak bir süresi var galiba. Ha yok, o bu değil. Aynen var. Ortadakinin yok ama sağ sola gittiklerinin var. Bu mesela adam bir anda burada burayı çevir. Bir de buradan konuşamadım. Buradaysa da hop bir anda burayı çeviriyorsun. Buradaysa yukarı çeviriyorsun. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir tane daha göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Gerçekten işe yarayan bir program. Bunu da yapın arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir şey. Güzel bir mod, güzel bir çalışma. Hemen açalım. Bu da sağ sola tutuyor. Bunların üstüne tutuyorsunuz sıra sıra. Aim'inizi tekrar dediğim gibi. Burada da aim'imizi tuttuk. Çıkıyoruz. Masa üstüne dönebiliriz artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır dediğim gibi. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.